Uykudan uyanınca. Sual: Gece uykudan uyanınca okunacak bir dua var mı? Cevap: Evet, vardır. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. Uykudan uyanınca Allahümme afirli derse duası kabul olur. Gece uyanınca La ilahe illallahü vahdehü la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir diyenin günahı deniz köpüğü kadar olsa da Allahü Teala onun günahlarını bağışlar. Gece uyanınca şu duayı okuyan her istediğine kavuşur. La ilahe illallahü vahdehü la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahü vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Uyuyan kimseye gafletle uyuması için şeytan 3 düğüm bağlar. Uyanınca Allah'ı zikrederse düğümün biri çözülür. Abdest alırsa ikinci düğüm daha çözülür. Namaz kılarsa bütün düğümleri çözülür.